Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Var. Eğer bir mahsur yoksa kasadaki paraları da istiyorum. Hadi çabuk ol.
Gördün işte gününü. Kiraz, hemen Necip abini ara.
Anlamadım ki ya, yirmi dört saat nöbetteyiz. Nereden girdiler?
Abla çalıyor.
Ver, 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 ver. A- Alo.
Efendim hatun.
Necip, dükkana bir hırsız girdi.
Hırsız mı?
<laughs> Evet, kafasına tabure yapıştırdığım gibi yere serdim. Bayıldı ama her an uyanabilir.
Peki. Tamam, ben ilgileneceğim. Arkadaşlar beş dakika içinde orada olurlar. Benim gelmem uzun sürer oraya. Dikkatli olun, öyle kahramanlık falan yapmaya çalışmayın.
Ne? Ne yani? Sen şimdi gelmiyor musun? Ya adam sen anlamıyorsun galiba. Adam bıçak çekti, bizi soymaya kalktı.
O zaman dükkandan çıkın, adamı dükkana kilitleyin ve arkadaşları bekleyin, tamam mı? Hadi gitmem lazım. İşim var.
A, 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 alo? A, A, kapattı.
Ne oldu?
A, a, Kiraz, bu adam beni ne zaman anlayacak ya? Sanki dükkana sinek girmiş.
Tamam abla, ne yapıyoruz?
Anahtar al. Anahtarı al, dışarı çıkıyoruz. Çabuk, çabuk. Gel, gel, gel.
Amirim, Asayiş Büro'dan sizi arıyorlar.
Hayrola?
Bizim üzerinde olduğumuz davayla ilişkili olabileceği için bizimle iletişim kurmuşlar.
Olay nedir?
Bir hırsız yakalanmış.
Ee?
Hırsızın en son soyduğu ev Cezmi Balkan'ın malikanesi değil, ikinci eviymiş. Tanıdıklarının bile bilmediği gizli bir evi.
Ne? Ver bakayım şunu. Alo, efendim. Hüseyin sen misin? Buyur. Ne diyorsun sen? Tamam, geliyorum hemen.
Uzun süredir aranan bir hırsız.
Necip, ne oluyor?
Hah, amirim.
Hanım dur bir hele.
Amirim hoş geldiniz.
Ne haber Hüseyin?
Şahsın arabası şu amirim. Bagajında sizi ilgilendiren şeyler var. Yengeydi değil mi amirim?
Hmm.
Hı hı.
Vallahi amirim, Allah'ın işine bakın. Adamın onu yakalaması çok enteresan. Bagajı açalım.
Hatun bir şeyiniz yok ya.
Ölsek umrunda olmayacak Necip.
Ya olur mu öyle şey Hatun? Allah Allah. Kiraz sen nasılsın?
Çok şükür Necip abi iyiyiz ama korktuk biraz.
Hadi geçmiş olsun abla.
Hı hı.
Amirim işte burada.
Geçmiş olsun Kiraz.
Sağ ol Halime, sağ ol.
Sağ ol Halime.
A, Halime, Yiğit nasıl?
Abla sırası mı şimdi?
Niye ki?
İyi olacak inşallah abla.
Hadi. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.
Bu ne?
Efendim tahmin ettiğiniz gibi Memduh Sadık çıktı. Bizden yani. Az önce tutuklandı. Ama bir şey daha var. Öyle anlaşılıyor ki Kara Kitap artık Necip'in ekibinde. Anlıyorum efendim. Hem de çok iyi anlıyorum. Artık yeni hedef Necip Yılmaz. Hemen harekete geçiyoruz efendim.